Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Güzeller güzeli Ayça Şenturan Kadir Bağları dizisinin Sevda karakterini ve Serkan Çayollu ile çalışırken yepyeni setten olan görüntüler geldi. Arkadaşlar, ben de bu yeni görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kaderi bağlarını da kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Ee, eğer sizler de kaderi bağları hakkında e, tüm kaderleri, yepyeni haberleri, bilgileri bilmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın.